Ecem, çok sağlıklı bir kek yaptım. Tadı harika. Hem de şeker yerine bal ve pekmez kullandım.
Eyvahlar olsun, bal ve pekmez mi koydun? Hemen bunu masaya bırakıyoruz Gizem. Çünkü potansiyel kanserojen maddelerle dolu bir kek yapmışsın. Hadi gel sana kimyager tarafımla bir çalışmadan bahsedeyim. Pekmezle yapılan kurabiyelerde kanserojen madde olan akrilamid seviyesi şekerle yapılana göre 47 kat, balla yapılana göre ise 19 kat daha yüksek çıkmış. Bal ve pekmez indirgen şekerler açısından zengin. Ancak bu şekerler ısıya karşı çok hassaslar. Yani fırına girdiklerinde HMF, akrilamid gibi toksik bileşikler ortaya çıkıyor.
Ama pekmez zaten kaynatılarak yapılmıyor mu?
Evet, saatlerce kaynatılan pekmezler var ama o pekmezler sağlık açısından son derece toksik bileşikler içeriyorlar. Kaynatılarak yapılan pekmezlerden ziyade düşük sıcaklıkta vakum altında üretilen pekmezleri tercih edelim. Onları çiğ olarak tüketmek gerektiğini de unutmayalım. Yani bilimsel gerçekliklerden vazgeçmeyelim. Sağlıklı tarifler için takipte kalın.